Fizyoterapist Hürkan Akkuzu bizlerle birlikte. Hoş geldiniz Hürkan Bey.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle toplumumuzun en büyük sorunu olan fıtıkları konuşacağız. Onlara tedavi yöntemlerini göstereceksiniz bize. Ameliyatsız bir şekilde de tedavi edilebiliyor mu?
Şimdi fıtık tabii ki yani her on insandan sekizinde dokuzunda artık mevcut. Çünkü günümüzde de e, teknoloji ilerledikçe, biz de teknoloji bağımlısı oldukça, elimizde telefonlar oldukça, masa başında kaldıkça, vücut kitle indeksimiz arttıkça, bu sefer omurlarımıza binen yük arttıkça hepimizde ister istemez omurgada bir bozukluk meydana geliyor.
Evet, maalesef.
Bu da zamanla işte boyun bölgesinde, sırt bölgesinde, bel bölgesinde belirli açılarda ve derecelerde hem düzleşme hem eğrilikler hem de işte fıtık olarak yansıyor. Bu fıtıklar ameliyatsız tedavi edilebilir mi? Ameliyatsız tedavi edilebilir ama hangi dereceye ve hangi seviyeye kadar ameliyatsız tedavi edilebilir? Bizim için özellikle beyin ve sinir cerrahi uzmanları tarafından tanısı konulan hastalarda birinci ve ikinci dereceden fıtık dediğimiz fıtık başlangıcı ya da işte bulging diye latincesi ya da baloncuk halk arasında bilinen oluşan fıtıklar, bunlar ameliyatsız tedavi edilebilir. Peki ameliyat hangi açıdan e, önemli? Ameliyat da şu şekilde önemli. Halk arasında benim fıtığım patlamış.
Aa,
Patladı. Artık fıtık patlayınca buna <laughs> herhangi bir şekilde bizim fizyoterapistler olarak yapabileceğimiz herhangi bir şey aniden patlayabilir.
hiçbir şey yapamıyoruz. Peki aniden patlayabiliyor mu fıtık?
Ani yanlış bir ters harekette patlayabilir. Ani bir öksürükte patlayabilir.
Yani zamanla mı olan bir şey yoksa bir anda mı olan bir şey?
Tabii ki zaman, bu zamanla birikimle oluşan bir şey. Neden olur? Eğer kaslarımız kuvvetsizse, ekleme binen yük arttıkça patolojik problem, yani hasarlı problem artacaktır. Arttıkça bu sefer ister istemez birden işte bel tutulması zamanla oluşacaktır. Ya da boynum tutuluyor, boynumda ağrı var, benim sabah kalkarken ağrılarım falan oluyor.
Kulunçlarımız oluyor.
Bir de eğer stres varsa, hele bir de yeni doğum yapmış hanımefendilerde Yaradan öyle güzel bir yaratmış, nakşetmiş ki kadınları, doğum öncesi ve sonrası anatomileri değişiyor. Yani bu bir mucize tabii ki.
Öyle mi?
Doğum sonrası özellikle vücut kitle indeksleri arttığı için bu sefer eklemlere binen yük daha fazla olduğu için anneler özellikle doğumdan sonra bel problemi çok yaşıyorlar. Bunlarda da her an patlayabilme ihtimali olabilir. Olmasın diye önceden mutlaka hepimiz için çok önemli olan bazı uygulamalar var ve bazı egzersizler var. Bunları birazdan programımızın sonunda göstereceğim.
Yapacağız.
Hı hı. Özellikle sağlıklı bir omurgaya sahip olabilmek için yapılması gereken böyle altın değerinde önerilerden bahsedeceğiz.
Önerileriniz var. Hı hı.
Ama ondan ziyade bel fıtığımız var, boyun fıtığımız var. Bunlar hangi derecelerde ve açılarda ameliyat edilebilir? Patlamışsa artık bizim ona yapabileceğimiz bir şey yok.
Tabii ki.
Hı hı. Yani bu patladığını nasıl algılayabiliriz? Sabah kalktım, kolumu hissedemiyorum. Boyun fıtığı için söylüyorum. Sağ ya da sol kolumu hissedemiyorum.
Belirtileri. Hı hı.
Hareket ettiremiyorum hiçbir şekilde. Hareket yok.
Yoksa bizim buna yapabileceğimiz bir şey yok. Bunu beyin ve sinir cerrahi uzmanları tarafından cerrahi yöntemle tedavi edilmesi lazım. Tedaviden sonra bu sefer fizyoterapistler yine devreye girecek. Orada da çeşitli açılarda tedavilerini ağrı kesici amaçlı, kasları kuvvetlendirme amaçlı tedaviler yapacaklar.
Yine evet. Hı hı.
Belle ilgili olarak da şu olacak. Belde de sabah kalktım, sağ ya da sol ayağımı kullanamıyorum. Ya da işte halk arasında gaza basma dediğimiz bizim tıpta kullandığımız düşük ayak sendromu geliştiyse, yani gaza basamıyoruz artık ayağımızı.
Evet.
Gaza basmışız kalmış, ayağımızı gazdan çekemiyoruz. Bu tablo söz konusuysa burada da artık durum cerrahi boyutlu. Hı hı. Bunu da artık bir, bir beyin ve sinir cerrahi uzmanı tarafından ki hemen hemen ülkemizde ta Hakkari'den Edirne'ye kadar her noktada devletimizin imkanları bu konuyla ilgili gerekli müthiş imkanları var.
Harika.
Bizim doktorlarımız da zaten uluslar, uluslararası anlamda gerçekten çok iyi, hem fizyoterapistler hem doktorlar çok iyi bir noktada olduğu için güvenli bir şekilde kendilerine emanet etsinler. Ameliyatlıksa ameliyatını doktor arkadaş yapacaktır. Ameliyatlık değilse zaten fizik tedavi, rehabilitasyon ünitelerine yönlendireceklerdir. Orada devreye bizler gireceğiz. Allah'ın izniyle biz de hastalarımızı kaç seansta toparlayacağız? Bu önemli işte.
Evet.
<laughs> Bu önemli.
<laughs> Kaç seansta?
Kaç seansta toparlayacağız? Profesyonel anlamda omurga hastalıklarıyla alakalı olarak uzmanlığını yapmış meslektaşlarım varsa bir iki seansta ya da üç seansta maksimum toparlar. Ama profesyonel anlamda değil de işte pratisyenlik anlamında bir eğitim dönemi geçmiş bir meslektaşım varsa o da hastasına yönelik işte çeşitli tedaviler yapacaklardır.
Hı hı. Şimdi biz birazdan.
Ama burada önemli olan, yani e, bizi izleyenlere tavsiyem, özellikle bel, boyun ağrısı yaşayanlar, özellikle bel, boyun düzleşmesi ve bel boyun fıtığı olanlar için konuşuyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ameliyatlık seviyede değil ise mutlaka profesyonel anlamda manuel terapi eğitimini almış fizyoterapist meslektaşlarım tarafından mutlaka tedavi olunsun faydalarını göreceklerdir ki biz buraya geldiğimiz zaman program öncesi sanırım siz de söylediniz, bir hastamız varmış.
Evet. Evet var. Burada çok sevdiğimiz bir abimiz var.
Onu bence şöyle yapalım, onu davet edelim.
Hı hı.
O gelsin, hem onun bir hikayesini dinleyelim hem de seyircilerimiz üzerinde de akılda kalan egzersizlerimizi yapalım.
Evet. Tamam.
Onlar da faydalansınlar. Neler yaptığımızı hem de göstermiş olalım.
Yalnız bir şey söylemek istiyorum.
Buyurun.
Onun öncesinde izleyicilerimiz bunları tek başlarına kendileri bilinmeyen kişilere uygulatmamalılar, değil mi?
Şimdi biz bunu şöyle net bir şekilde söyleyelim.
Evet, lütfen bunu belirtelim.
Birazdan bazı uygulamalar göstereceğim. Evde yapılması gereken uygulamaları onlar yapacaklar.
Evet.
Ama benim yapacağım uygulamaları mutlaka ama mutlaka meslektaşlarım yapacak. Yani bilinçli, bilgili, tıp eğitimini almış, Profesyonel anlamda fizyoterapistlere, fizik tedavi rehabilitasyon hekimlerine kendilerine emanet edecekler. Onun dışında kimseye emanet etmek yok.
Aynen öyle, kesinlikle, evet.
Bu konuyla alakalı bunu net bir şekilde söyleyelim. Allah muhafaza ondan sonra gider bir yere bir şey çektirir, ettirir, bir şeyler yapar.
Allah korusun. Aynen. Ev hanımları için de önerilerimiz olacak değil mi?
Ondan sonra yüzde yüz sadece ev hanımlarını <laughs> düşünmeyelim.
Ağrıları için, minik ağrılar için.
Tüm insanlık için, insanların hepsi için, hepimiz için, bizi izleyen herkes için, özellikle omurga rahatsızlığı yaşayan, yani bel, boyun, sırtla ilgili problem yaşayan herkes için önerilerimiz olacak.
Yani bugünden sonra kimse ay belim belim diye gezmeyecek.
İnşallah gezdirmeyeceğiz.
Ev hanımları özellikle.
Bizim temel hedefimiz ve amacımız o. Biz diyoruz ki Allah'ın izniyle gittiğimiz yerde ne gerekiyorsa onu yaparız.
Şifa dağıtıyorsunuz.
Evet, şifalara vesile olmaya çalışıyoruz. Şifayı dağıtan Allah, biz şifalara vesile olmak için buradayız.
Aynen öyle.
Bence isterseniz
Haydi bakalım uygulamaya geçelim o zaman hiç vakit kaybetmeden.
bir şeyimiz vardı, hastamız vardı. Hastamızı çağıralım gelsin.
Evet, hastamızı çağıralım.
Evet.
Buyurunuz efendim. Siz de buyurun lütfen.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Gel, hoş geldin.
Bir hikayenizi dinleyelim.
Otur böyle.
Size nedir rahatsızlığınız?
Otur. Otur bakalım. Bir önce bir heyecanlandırmayalım. Nazlı Hanım hemen üstüne gitmeyelim. İsminiz neydi?
Adnan.
Adnan Bey. Şimdi ben Adnan Bey'in şöyle arka tarafına doğru geçeyim. Evet. Adnan abi kaç yaşındasın?
yetmiş bir yaşındayım.
Vallahi hiç göstermiyor değil mi? Nazlı Hanım.
Evet, maşallahı var.
Yani bence böyle elli beş altmış değil mi?
Harika.
Maşallah. O zaman torun torba, çoluk çocuk herkes.
Kendine iyi bakıyor.
Hepsi
Seni şimdi de canlı yayında izliyorlardır onlar.
haber vermedim ama izliyorlardı.
İzlerlerse de o buradan hepsine söylüyorum. Merak etmeyin, güvenilir ellerde Allah'ın izniyle.
Teşekkür ederim.
Şikayetinizi dinleyelim. Ne gibi şikayetleriniz var? Söyleyin bakalım.
Ee, ben beyin cerrahine gittim. Beyin cerrahinde e, M R'ım çekildi, kontrol edildi ve bel ve e, boyun fıtığım olduğunu söylediler. Şu anda sol tarafımdaki sancı inanılmaz derecede basıyor koluma.
Hem kolumuza, peki belimizde özellikle
Bel, belimde sırtımın şurasından şöyle sabah kalktığımda yürüyemiyorum haldeyim.
yürüyemez bir haldeyiz. Yani bu hemen hemen işte özellikle Allah uzun ömürler versin Adnan abiye.
Sağ olun.
Yani yaşına göre bence gayet yine dinç, diri, her şeyden önce yani bunu net bir şekilde söyleyelim. Bizim için moral motivasyon tedavilere başlamadan önce önemli.
Teşekkür ederim.
Harika,
Evet,
Teşekkür ederim.
evet.
bir enerjimizi buradan vereceğiz. O yüzden dolayı gayet sağlıklı, rahat. Ama burada ufak tefek sıkıntılar, şikayetleri var. Bir beyin cerrahi uzmanına gitmiş. Orada da doktor arkadaşımız tanısını koymuş. Demiş ki hem boyunda hem de bel bölgende ufak tefek fıtıklar var.
Hı hı.
Ona bağlı olarak sol kolumuza yönelik bir ufak sıkıntılarımız oluyor.
Evet.
Sol tarafta ağrımız var mı şuralarda ufaktan?
Var.
Tamam. Ay. Minnacık buralarda ağrılarımız mevcut.
Evet.
Tamam. Güzel. Birazdan inşallah o sıkıntıları toparlayacağız. Peki burada ense kökünde ağrılarımız oluyor mu?
Aman aman.
Tam parmağım bastır.
Şu bastırdığım noktalarda ağrılarımız var mı?
Evet.
Var. Tamam. Peki. Şimdi ikinci olarak bel bölgemizde de yaygın bir ağrılarımızın olduğu söylüyor ama bir de sırtımıza baktığım zaman sırtımızda da bir duruş bozukluğu da var.
Evet. Evet.
Duruş bozukluğuna bağlı olarak da ufak bir kamburluk var.
Evet.
Şimdi ilk etapta ne yapalım?
Var.
Gelin biraz bizi rahatlatalım. Adnan abi biz buraya doğru gelmişken önce sırt üstü yatıralım. Gel. Sırt üstü yat. Ayaklarını sarkıt, rahat ol.
Herhangi bir kalp rahatsızlığı falan var mı?
Yok, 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 yok.
Yok. Şu yastığı ben sizden alacağım.
Şükürler olsun.
Kusura bakmayın. Biraz daha aşağı doğru kayalım. Adnan abi. Harika. Başını koy. Hah. Boyun fıtığımız olduğu için bir defa boynumuzu şöyle bir ufaktan hah, destekleyeceğiz.
Ama ağrı yapıyor o zaman, daha çok ağrı yapıyor.
Çok mu ağrı yapıyor? Şimdi şöyle bakayım.
Ben düz yastıkta yatıyorum devamlı.
Şöyle rahat mıyız?
Böyle rahat.
Tamam. Ben senin konforun için ne gerekiyorsa onu yapmaya çalışıyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nazan Hanım, siz bizim asistanımız olacaksınız.
Evet, hemen.
Yanımdan ayrılmayın. Buyurun. Şu yastık sizde dursun. Şimdi önce sol dizimizi, sol taraf değil mi burası? Var mı şurada ağrı? Var.
Var.
Tamam. Peki sağ tarafa bakayım. Burada var mı?
Yok.
Burası daha rahat. Daha çok sol tarafta ağrılarımızın olduğunu görüyorum. Evet. Ayağımızı bir düz kaldıralım. Bakalım ne kadar kaldırabiliyoruz şuraya. Nasıl? Burada ağrılarımız var mı?
Var.
Peki, tamam. O zaman hemen anında çok basit bir şeyler yapalım. Biraz rahatlatalım seni, olur mu? Yatağın kenarlarından tut. Bu uygulamaları, işte burayı altını çizelim.
Hı hı.
Altını kesinlikle çizelim. Bu uygulamalar bir fizyoterapist tarafından yapılacak. Anlaştık mı?
Evet, kendi başlarına yapmıyorlar kesinlikle.
Evimizde sakın ha gidip ondan sonra aman hoca gösterdi biz yaptık gittim belim tutuldu kilitlendi o bu falan oldu kabul etmeyiz. Meslektaşlarım tarafından yapılacak profesyonel anlamda. Şimdi sol tarafımızda ufak tefek bir uyuşma ve sıkıntının olduğunu söylemişti. O yüzden kasmayalım, bir gevşek bırakalım.
Aman Allah'ım.
Evet, kasmayalım, gevşek bırakalım, rahat olalım. Güzel, çok iyi. Rahat olalım, kasmayalım.
Ne hissediyorsun Adnan abi?
Çok kas, kasma.
Sancı.
Sancı.
Kasmayalım, evet. Güzel. Bırak bana. Oldukça. Çok güzel. Rahat ol. Bir daha kontrol edeyim bakayım. Bana bırak. Bana bırak. Biraz daha rahat mısın?
Evet.
Biraz daha rahat. Güzel. Çok iyi. Şimdi bir de sağ tarafımızın üstüne yan yatalım. Adnan abi.
Sağ taraf.
Sağ tarafımızın üstüne yan yatalım. Harika. Şimdi kusura bakmasınlar. Şimdi sol tarafımızda problem olduğu için sol bacağımızı ha, dizimizi karnımıza doğru çekelim. Sağ bacağımızı yataktan biraz sarkıtalım. Ben biraz kameralara doğru döneceğim. Sırtımı dönmüş olacağım ama sanırım şu açıdan beni alırlar. Çok güzel. Nazlı Hanım siz de gelin şu tarafta. Adnan abi de şu ayak bileğinden destekleyin. Hah, harikayız. Hazır mıyız? Adnan abi heyecan var mı?
Yok.
Tamam peki. Çocuklar izliyor mu seni? Rahat mıyız?
Rahatım.
Torunlar var, çocuklar var.
Oo süper. Hadi bakalım. Şimdi bir derin bir nefes alalım. Tamam mı? Bu uygulamayı da biz yapıyoruz. Kollarımızı birleştirelim. Meslektaşlarım bu uygulamayı da yapıyor özellikle. Derin bir nefes al. Süper. Sırt üstü yatalım. Bir ufak germe yaptık. Çok iyi.
Ne hissediyorsun Adnan abi?
Sırt üstü yatalım.
Rahatlama var mı?
Bana bırak. Derin bir nefes. Evet. Çok güzel.
Aman Allah'ım.
Şimdi Adnan abi tabii ki yetmiş iki yaşında. Biz biraz kilosu da olduğu için rahat rahat ufak Bazı omurgada açma ve germeler, mobilizasyonlar yapıyoruz. Bir daha yan yatalım. Tekrardan seri bir şekilde. Daha sırtımız ve boynumuz var.
Tekrar tutuyorum.
Kalp sıkıntımız yok değil mi?
Yok canım.
Tamam, süper. Seni genç bir delikanlı olarak algıladık. Bacağımızı sarkıtalım.
Yine tutayım.
Harika. Ayağımızı düz uzatalım. Süper. Şurayı bana verelim. Müthiş. Omuzumuzdan tutalım. Omuzlarımızdan tutalım. Çok sertti. Çok güzel. Sırt üstü yatalım. Harika. Süper. Süper. Bir derin nefes al.
Ay bayağı canı yandı. <laughs>
Evet, süper. Şimdi dizimizi karnımıza doğru çekelim. Biraz,
Çok rahat.
Ah, bayağı rahatladı.
biraz daha rahat.
Rahat oldum.
Aa, az önceki sancılarını çekmiyor Hürkan
Evet, süper.
Yok.
Bey. Az önce yüzü değişiyordu.
Çünkü neden? Biz tam sinir üzerinde bir mobilizasyon yaptık. Burada. Özellikle halk arasında siyatik sinir denilen sinirin ufak tefek böyle mobilizasyonlar yaptık. Adnan abi de çok kalın giyinmiş.
Harika.
Giyindiği halde bunları yaptık. Şimdi bir oturtalım.
Yaşımıza verin. Üşüyoruz.
Estağfurullah. Estağfurullah. Bir minnacık şöyle yürüyüşünü yapmasını istiyorum Adnan abiden.
Stüdyo soğuk.
Şu mikrofonumuzu alalım Adnan abi.
Ama mikrofon.
Hah, çok güzel. Cebine koy. Koy cebine, rahat ol. Harika. Bana doğru gel. Gel. Kendini böyle otuz beş kırk bir delikanlı gibi hissetmeye başladın mı ufaktan?
Şimdi hocam şöyle bir şey. Kalkar kalkmaz yürüyemiyordum.
Buyurun otur.
Sizden çok teşekkür ederim.
Rica ederim gel otur, daha bitmedi.
Yürümeye başladım.
Şimdi kalkar kalkmaz yürüyemiyordun, şimdi yürümeye başladın.
Evet.
Elhamdülillah. Bu çok güzel bir şey. Şimdi bir de sırtına yönelik bir uygulama yapacağım.
Tamam.
Yastığımızı alalım. Boy.
Hürkan Bey, bu uygulamamızı reklam arasından sonra yapabilir miyiz?
Hemen yapalım. O zaman reklamlardan sonra yapalım.
Reklamlardan sonra biz burada devam ediyoruz.
Tamam.
Reklamların ardından biz uygulamalarımıza devam ediyoruz.
Hemen devam edelim çünkü çok kısıtlı bir zamanımız var.
Evet, aynen öyle.
Belimizi toparladık. Belimizle ilgili yorumları alalım.
Belim çok rahat, çok güzel yerine oturdu. Fakat sizden ricam şu boynumun.
Hemen. Hemen boynumuza bakalım. Sol tarafımızda bir sıkıntımız vardı değil mi?
Evet.
Ufaktan bir bana bırakın. Rahat. Bir nefes, derin nefes.
Ay.
Derin.
Gözlüğüm.
Harika. Süper.
Çok güzel oldu.
Evet.
Ay.
Derin nefes. Çok derin. Derin. Derin.
Oh, çok güzel oldu hocam.
Harika. Süper. Müthiş. Müthiş. Çok güzel.
Çok güzel oldu, açıldı.
Gayet iyi. Bir rahat kaldıralım kollarımızı.
Katır kutur sesler geliyor.
Evet.
Müthiş. Sağa çevirelim bir boynumuzu. Sağ. Sağ, sağ, sağ. Süper. Sola doğru çevirelim.
Harika.
Süper. Çok iyi. Nasıl hissediyorsun kendini?
Çok iyi hissediyorum. Allah sizden razı olsun diyorum.
Ne demek? Hepimizden Allah razı olsun. Ama bu uygulamaları kesinlikle ve kesinlikle meslektaşlarım tarafından yapılacak. Biz burada hem ameliyatsız boyun fıtığına yönelik ve boyun düzleşmesine yönelik bir uygulama gösterdik. Ama sırtımızla ilgili de bir kamburluğumuz var. Hemen
Evet.
Evet var.
ona da yönelik de bir şey yapalım.
Tamam, hemen bir...
Evet.
Eller enseye. Harika. Adnan abinin elleri enseye aldıktan sonra bıraktık.
Oo. Hocam bu kulunçlar için de yararlı bir hareket değil mi bu hareket?
Kesinlikle, kesinlikle skapular etraftaki, yani kürek kemikleri etrafındaki kulunçlar için de müthiş bir hareket. Bir daha derin nefes.
Hop.
Çok güzel. Bir daha derin nefes. Çok güzel. Gayet iyi. Bir bırakayım.
Harika.
Süper.
Adnan abi on yaş daha gençleştin.
Adnan abi bir yürüyüşünü yap. Bir yürüyüş yap bakalım. Gençleştik mi? Rahat mıyız?
Gençleştim abi. Çok rahatım abi.
Vallahi genç, baksana yürüyüşü,
Süper.
Çok
İşte
duruşu, duruş bozukluğu,
rahatım abi.
tam İstanbul beyefendisi, yemin ediyorum.
ağrıları.
Hocam
Harika oldu.
Tam böyle.
elinize sağlık.
Ne demek abi?
Allah sizden razı olsun.
Çok geçmiş olsun. İnşallah şunun garantisini veriyoruz.
Gene geleceğim. Evet.
İnşallah beş yıl minimum. Tamam mı? Bel, boyun, sırt ağrısı Nazlı Hanım sayesinde yaşamayacaksın.
Hocam ellerinize sağlık.
Heh, geçmiş olsun. Ne demek?
Çok
Kendisine de
Ben
teşekkür ederiz.
çok
teşekkür ederim.
Sağ olun.
teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Ne demek?
Bu haftalık bu kadar. Daha sonra yine tedavilerimize devam edeceğiz bence ev hanımları için.
Bence şöyle yapalım. Evlerde evlerde uygulanması gereken egzersizleri
Hı hı.